Remember, no one was created perfect.
You don't you know Pumpe?
Even I was created with an imperfection.
Ya şimdi bu... Heh, hadi.
I was given too much empathy with human suffering, but I
Eh hadi gel.
Dur.
overcame my handicap. That's the true story.
Çık yukarı sen.
Abicim şuraya aç da sikeyim yukarı.
Oğlum salak mısın? Şuraya atsana. Heh. Tamam şimdi. Hop oraya aç. Ay.
Lan!
Ah.
Dur.
<laughs> Dur baba dur sen. Bekle.
Şuraya sen portal açacaksın. Şuraya bak. Şuraya sen portal açacaksın. Açamıyorsun tabii. Siki tuttuk. Evet.
Dur ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi? Bak. Zıplayacağım. Tamam mı? Sonra ben oraya çıkayım mı?
Bekle.
Ben oraya bir çıkayım mı?
Bekle bekle.
Sen bana gel şuraya. Sen bir çekilsene orada. Sen bir çekilsene. Salak herif.
Lan! Niye yaptın? Tam yapacaktım ya. <laughs>
Ya!
Geri zekalı. Al getire girdin. Ya da böyle yapabiliriz. Oğlum tam yapacaktım. Niye işime karışıyorsun ya?
Ya Bura.
<laughs> Bekle yapma, bekle bekle.
Bekle kal öyle, öyle değil mal.
<laughs>
Sen orada momentumla kalacaksın. Ben seni açacağım ben senin için.
Bekle. Tamam geçtim ben.
Hayır sen yine git zıpla, zıplama şeyini yap. Yine daha deminki zıplama şeyini yap. Geçmedin mal. Geri.
Sen nasıl geldin buraya? Vay amcık.
Oğlum şuradan geçsene.
<laughs> Tamam sen gel böyle. Bak bir şuraya portal aç. Bir de şuraya portal aç.
Delirteceksin beni.
Gelsene geri gel. Yaz buldum buldum. Yaz. Hadi gel.
Yaklaştın iyice sen ya. Bak.
Hadi gel, yaptım ben yaptım. Azraf çok iş, hadi dur. Dokunma hiçbir şeye, dokunma.
Tamam. Tamam oldu. Bekle şimdi şu küpü alalım. Küp nerede?
Amına koyayım, küpü nereye atıyor ya? Tamam. Şuraya ve şuraya portal atabilir misin?
Küp geldi. Küp geldi.
Tamam <laughs> tamam. Belki küpü gerizekalı küp geldi diye bağırıyor. <laughs>
Bir koy.
Şimdi ne sikim yapacağız?
Şimdi, şimdi aynı boku yapacaksın yavşak.
Şuraya atabiliyor musun portal oradan?
Atıyorum tabii ki. Sen
At o zaman, şuraya da at.
Oğlum sen git geri. Tamam baba oldu.
Ya siktir git, bir sikim yapamayacağım ben olmasam ya. Hala konuşuyorum.
Of.
<sighs> Hazır mısın?
Evet.
Geliyorum.
Gelemeyeceksin lan. Durduracağım seni.
<laughs> Siktir git pezevenk. Aha ben yapacağım.
Ha.
İlk ben yapacağım. İlk ben yapacağım. Aha. Aha. Ben bunu hatırlıyorum. Dur gerizekalı. Ha, git şimdi öyle. Git git zıpla bak şimdi ne yapacaksın. <laughs> Gerizekalı.
Ne yaptın lan? Dur şimdi buna basınca ne oluyor? Ha. Ha bak onu yakalayacaksın havada. Ay ben yakalayacağım.
Excellent work.
Ee, gel buraya, sen buraya geri gel. Tuşa basacağım, ben de yakalayacağım onu.
Good job.
Tamam hadi.
Dur abi ama.
Tamam anladım.
Bak basacağım ben de, hop burada yakalayacağım.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum oğlum, gel sen de. Ama kenara geç, kenara geç, içinden geçme. Ha.
Tamam problem yok.
Ben sana bas dediğimde bas.
Tamam hadi.
Ee, bas. Ay.
<laughs> Kötü gibi kaldı.
Bas. Ah. Bas, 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 bas. Bas.
Bastım bastım. <laughs> Hadi ya siktir.
Ah.
You are doing wonderfully.
Ben sana söylüyorum. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Tamam.
Excellent.
Bak. Tamam bak sana dediğimde söyle. Bak ay sana dediğimde yap, tamam.
Bastım. Hadi git koş koş Morris.
Oğlum bak sana dediğimde diyorum. Bas.
<laughs> Bastım.
Bak.
<laughs>
Ben sana yine dediğimde, yine dediğimde, tamam bekle, bekle. Ya o mallık yapma. Bekle. Bekle. Basma şuna. <laughs>
Baktım sana.
Basma tamam. Acı diyeyim, bekle. Hazır mısın? Bak şimdi söyleyeceğim sana.
Bas.
Hayır ya.
Bastım bastım problem yok. Benim sayemde aldık.
Ya Buğra bekle. Buğra.
Aldın işte bak. Sussana gerizekalı. <laughs> Ölürsen ne güzel.
Without the consequence of death, is this even science?
Kalbim ağrıyor girdi. <laughs>
Oh.
Gerizekalı. Anlamıyorum.
Hadi. Bas.
Ben yaptım daha demin. Nasıl yapılacağını biliyorum. <laughs>
Allah ya.
Hadi siktir git. Hazırladım portalları. Dur şimdi uç.
Bas bas. Hop. Ay.
Gene benim sayemde.
Ay.
<laughs> Gene ölme, ne olur ölme ya.
Ay. Tamam. Tamam, ölmedim bu sefer.
<laughs> Sikerler. Allah'ım ya, ben olmasam ne yapacaksın ya?
Congratulations on completing that test. But something seems off. I wonder if that dancing has some effect.
Ah, yoruldum resmen.
Though you are going too slowly. Maybe you are getting human emotions.
Ya sus Vlados sus.
Do you need real encouragement?
Hadi.
Let's see if this helps. Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued.
Ne yapıyorsun yarram?
Bilmiyorum, anlamadım.
Yanlış. <laughs> Şuraya koyacaksın bir tanesini bak.
Ha abi değeceğiz işte yani. Bu ne boks abi, çok basit hadi. Aynı anda yapacağız. Aynı anda zıplayacağız. Hadi bir.
Sen nasıl bir geri... Bir saniye, bir saniye. Bir saniye geri zekalı. Bir saniye, senin de portal kurman lazım. Allah'ım, bir tane de şuraya portal kur.
Doğru.
Şuraya. Tamam.
Bir, iki, üç.
Heh. Oh. Abi bu bölümü hatırlıyorum ya.
Ne lan bu? Ha ben de hatırlıyorum abi.
Kapanıyor.
Sean Andrews ve Hutch'tan hatırlıyorum. Tamam dur.
Ben babamdan hatırlıyorum.
Ee, bak şimdi. Hazır mısın? Ay çarpmanı senin ya.
Ah siktir.
I am not sure how I can make these tests any easier for you.
Bak şuraya portal açacağız, portal.
Dur geliyorum.
Tamam açtım oraya. Sonra da şu, bir tane de şuraya açacağız. Tamam sen şeyin üstünde dur, şeyin üstünde dur. Şu platformun üstünde dur.
Tamam.
Her, halletmen lazım yani, çabuk.
Ya kalkamıyorum ki, tutturamıyorsun ha.
Momentum yap.
Yapıyorum.
Heh, tamam bitti. Ee,
Nasıl nasıl geçtik lan? Hiç hiçbir fikrim yok.
tamam ben, ben abi benim sayemde.
Yarrağımı yesene sen.
Hadi.
Ah siktir, ne yapacağız şimdi?
Ya oğlum sen malladın ha. Baba sen geçeceksin.
Koş.
Sen geçeceksin. Ben şey yapıyorum. Ama portal açacaktım.
Tamam.
Orada açacak yer var mı ki?
Sen gel.
Ben nasıl geleyim? Mantığını çalıştırın.
<laughs> Hayır, kapı, kapıyı aç gerisi.
Nasıl geleyim?
<laughs> <laughs> Dur. Bu ne lan?
Ha işte ikimiz de geçiyoruz.
Ha siktir, ne kadar akıllısın lan.
Topu up, up, topu up, topu up.
<laughs> Gördün mü?
Bir. Senden izliyorum şu an. Hadi.
Nereye düştü ha siktir.
Kazmalaştın sen ha. Dümdüz önünden bırak. Dümdüz önünden, önünden. Dümdüz önünden diyorum. Oğlum ya. Bura. Al işte ya. Bu.
<laughs>
Oğlum bıraksana şunu. Aynen. Koy. Ha, koş. Aç şu kapıyı sen. Aç şu kapıyı.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Oley! Oley! Çek! Çek!
In case you were wondering, you do not need to be crushed to solve this test.
<laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Geçtin mi?
Vurdu, açılmadı.
Hala geçemedin ya. Sen nasıl bir kazma bir herif oldun?
Vurdu ve açılmadı abi.
Geçeceğiz benim sayemde.
Ah. Ah kalbim.
I think after that display, we should take a break from the official
Ah. Ah çok rahatladım.
En az.
Devam hadi aslan çok burayı ha.
testing protocol. Totally boring or useless.
Gel gel.
This is just a thought experiment.
Gel baba gel. Gel baba gel. Gel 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 gel.
Just to see how much time you'll waste thinking about these worthless documents.
Gidiyorum.
The
Ben
De gidiyor.
correct time is zero seconds.
ben buraya basacağım herhalde.
Allah!
Sen niye gidiyorsun gerizekalı? Ben bir istersen şurada ne ki bu? Bu tuş ne işe yarıyor ki bir saniye?
Oğlum topu yakalayacağım diyorum, topu. Bak gel gel. Gel.
Top atıyor oğlum bu gerizekalı. Anladım tamam. Sen bekle bekle. Ben zıpla deyince zıplayacaksan. Bekle bekle. At şuraya at. Tamam bekle şimdi bekle. Bekle gerizekalı, top atmadım daha. Nasıl bir şizofrensin sen ya? Ya bir top atayım.
Tamam gel sen. Ay gel diyorum. Bekle sen. Tamam geldim.
<laughs> Şuraya at. Tamam top atacağım. Bekle, zıpla deyince zıpla. Bekle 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 bekle. Zıpla zıpla.
Hop! Neredeyse aynı anda yapacağız. Bak neredeyse aynı anda.
Aynı anda yapmayacağız. Top üç saniye sonra fırlıyor.
Zekalı senle aynı anda atladım, haberin yok. Tamam bekle şimdi. Gel hadi zıpla.
Bekle, atla deyince atlar mısın lütfen? Atla deyince bekle. Bekle bekle.
Atla.
Oha.
Ya sen gelip şu düğmeye bassana geri zekalı şizofren. Sen gel, portalları değişiyoruz. Sağdakinden zıpla. Amına amcı koşafı.
Hadi. Zıpla tek.
Sağdakinden zıpla, sağdakinden.
Ya zıpla sen zıp.
La.
Ay.
<laughs> Sağdakinden zıpla. Vallahi ölümüne sikerim seni bak, deli etme beni.
Ah.
Sağdakinden. Zıpla sağdakinden hadi.
Düzgün portal açayım bari. Bu ne yamuk yumuk.
Ta- tamam aç. Zıpla sağdakinden hadi.
Zıpla amına koyayım.
Hayır.
Of sen var ya müthişsin.
Biliyorum. Akıl deniyor buna. Şimdi ne sikim yiyeceğim? <laughs> Anladım.
Şuraya gerizekalı. Şuraya bak.
Tamam tamam, burada burada.
Tamam.
Ee?
Yapma. Dur.
Aa şuraya bak.
Şimdi. Evet de.
Hadi tut çevir.
Bekle. Nasıl yapacağız onu?
Şuraya çap- tutacaksın. Burada yol var. Tut onu oraya.
Olmuyor böyle, dur.
Oluyor oluyor. Sen tut onu oraya. Ka- havada tutacaksın. Yere bırakma, anladım ben. Şu pervane yavaşlayacak abi, evet. Bekle bekle dur, ben anladım ne yapacağımı. Anladım anladım. Burası kolaymış. Aa burada kapı var. Bekle şimdi. Oha. Dur bekle, lazer. O siktir. Nasıl yapacağız onu? Kanka buraya lazer uzatabiliyor musun buraya bir yere bir baksana. Olduğum yere uzatabiliyor musun? Şuraya mesela. Portal açtığım yere bak. Görüyor musun şu an? Ha dur dur tut öyle, tut tut tut. Bekle tut. Bekle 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 bekle.
Ayarlayayım onu. Ben ayarlayayım onu.
Tamam dur.
Durdu mu pervane?
Evet.
Durdu. Tamam. Şimdi ben de oraya geleceğim ha. Bu kadar basit.
Aynen bu kadar basit geldi.
Geldim baba. Hadi gel.
Süper süper, devam et. Çok iyiyiz lan.
Aynen.
Allah. Allah.
Heh. Sıçtık şimdi. GLaDOS sikti bizi.
Niye GLaDOS? Niye GLaDOS sürekli bizi patlatıyor? Tam bir orospu çocuğu ya. C D'yi buldun mu?
Lan abi.
Very good. You found those useless blueprints. Well, I do need you to be in the
Çıkartacağım bu C D'yi.
Kamera nerede kamera?
room so I can see them.
Kamerayla görecek bizi ibne.
I want to be clear. There's no reason whatsoever for you to look at them.
Abi saklan, ben gölgedeyim.
Done.
Ay ananın ya.
I guess. I suppose.
Abi saklanma diye bir şey yok. Taşak mı geçiyorsun?